Dersime hoş geldiniz. Kodlara geçmeden önce video içeriğinden bahsetmek isterim. Bu videoda OpenCV temel kodları, kodlarının tanımları ve ilk kodumuzu yazacağız. Yazacağımız ilk kodda resim çıktısı alacağız ve resmi siyah beyaz yapacağız. Daha sonra BGR piksel mantığına bakacağız ve resmin özelliklerini çıkartacağız. İlk başta editörümü açıyorum ve yeni bir kod dosyası açıyoruz ve uzantısını py yapıyorum. Bunun sebebi kodların Python dilinde olmasıdır. Şimdi koda geçelim. Import cv2 yazarak cv2 kütüphanemi koda dahil ediyorum. Kütüphanemizi dahil ettikten sonra cv2 modülünden imread fonksiyonunu koda dahil ediyorum. Bir resmi okumak için cv2'nin bir modülünden fonksiyonu olan imread fonksiyonunu kullanıyorum. İlk başta bir değişken atacağım. İstediğiniz bir isim koyabilirsiniz buraya. Ben kısa olması açısından A koyuyorum. Buraya resmimizin ismini yazacağız. Bunu yazdıktan sonra resmin ekranda görüntülenmesi için imshow komutu kullanılmaktadır. Buraya istediğiniz bir kelime ya da harf yazabilirsiniz. Burada çağırdığım resmi buna verdiğim değişkeni buraya atacağım. Yani A'yı bana göster diyeceğim. Şimdi kapanışlara geçelim. cv2.wait herhangi bir tuşa basmamızı bekler. cv2.destroy all windows çarpıya bastığımızda OpenCV'ye bağlı tüm pencereleri kapatmasını söylerim. Şimdi kodumuzu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi buraya resmimiz geldi. Imshow'un yanına verdiğimiz isim burada. Şimdi resmi göstermeyi öğrendik. Şimdi resmin rengini değiştirmeye bakalım. Buraya virgül 0 yazıyorum.
Gördüğünüz gibi resmimiz grileşti. Bunun sebebi normalde her pikselde 3 rengin karışımı, yani kırmızı, yeşil, mavinin karışımından oluşur. Fakat biz bir renk atarsak gri renk oluşur. Imread fonksiyonunda kullanılan kanal olarak bir şey girmediğim zaman BGR değerlerinin hepsini alabiliyorum. 0 yazdığım için BGR değeri almadım. Şimdi BGR ile ilgili bir kod yazalım. Bu kod bir dakika. Resmimizde belirli bir sayı vereceğiz ve o sayı bir konumu işaret edecek. Ve o konumdaki BGR değerini bize terminalde vermesini isteyeceğim. Buraya print yazdır A diyorum. Buraya konum gireceğim. 30'a 50 diyorum. Kodumuzu tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 240 çıktı. Ama 3 rakamlı çıkması gerekiyor. Bunun sebebi burada 0 yazması. Bunu siliyorum. Gördüğünüz gibi 3 karakterli çıktı. Resmin sol köşe baz alınarak aşağı doğru 30 piksel aşağı doğru 50 piksel sonrasında gösterdikleri ortak pikselin BGR olarak, yani matriksel sayısal renk gösterimini çıktı almaktayım. Bunun biraz daha içine girmek istiyorum. Çünkü önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Tamam. Şuraya aldığımız değerleri yazıyorum. Bu sitenin linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biraz kremsi bir renk çıktı. Resmimi okuyorum. Buraya işaret ettim. Burada kremsi bir renk mevcut. Siz de belirli konumlardaki BGR değerini almak için böyle yapabilirsiniz. Şimdi resmin özelliklerini nasıl görünür ona bakalım. Buraya print istediğiniz bir şey yazabilirsiniz ki buraya. Yine buraya.
Yazdım. Bir tane daha iki tırnak koydum. Daha sonra artı str buradaki verdiğimiz değişkeni buraya koyuyorum. Nokta shape diyorum. Hata verdi. Bakalım neymiş hata. Buraya çift tırnak koymamış. Gördüğünüz gibi resmin özellikleri 306, 236, 3. Bunlar resmin yükseklik, genişlik ve kaç kanaldan oluştuğunu gösterir. Kanal sayısı buradaki kullanılan renk sayısıdır. 3 kanal her rengin kullanıldığı anlamına gelir. Burayı 0 yazarsak kanal sayısı olmaz. Çünkü siyah beyaz resimlerde kanal sayısı olmaz. Gene artı veriyorum. Str. Gene aynı işlemleri burada yapıyorum. Size. Tamamdır. Resmin boyutunu ve kaç pikselden oluştuğunu görüyorum bu kodda. Çalıştıralım. 0 değerini de silelim. Resmin boyutu gördüğünüz gibi bu kadar. Şimdi resmin dtype'ını, yani uint 8 olduğunu, her pikselin 8 bitten oluştuğunu ve max ve min değerlerini görelim. Bunun için print Resmin bit değeri yazıyorum. Artı str a nokta type yazıyorum. Tamamdır. Şimdi tekrar kodumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi resmin bit değeri i8. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.